yirmi dört Temmuz'da faiz indirimleri bekleniyor. Peki faizler inerse Borsa İstanbul, gayrimenkul, arsa, tarla, konut, otomobil, altın, gümüş, dolar yani tüm yatırım araçları nasıl etkilenir? Öncelikle Türkiye'de kredili konut satışlarının toplam konut satışlarına oranı çok düşüktü geçtiğimiz aya kadar. Bu ay gelen verilere göre kredili konut satışlarında yüzde yüze varan bir yükseliş yaşandı. Şu anda bir faiz indirim patikasına girildiği düşünülüyor halk tarafından. Her ne kadar bu faiz indirimleri başlangıçta yetmeyecek olsa da şimdi değil aylar sonrasını fiyatlamış oluyoruz. Faizlerin inmesi demek T L faiz dışındaki diğer yatırım araçlarına paranın kayması anlamına gelmekte. Böyle olunca T L'nin değer kaybı, diğer yatırım araçlarının da T L karşısında yükselmesi beklenir. Eğer tüm şartlar sabit ve normalse, yani faizlerin inmesi dolaylı olarak doların yükselmesi, dolar yükseldiği için altın ve gümüşün yükseliyormuş gibi gözükmesi, Türkiye'de T L dışında yapabileceğiniz ender yatırımlardan biri olan Borsa İstanbul'un nispeten yükselmesi ve de faizler yeterince indirilirse konut otomobil piyasasında canlanabilmesi düşünülür. Ancak şu anda hala da faizlerin birçok kesim için cazibesini koruduğunu ve de mevduattan çıkışın kolay kolay mümkün olmadığını düşünüyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tüm bu yatırım araçlarıyla ilgili de Para Biyolojisi YouTube kanalımda videom bulunmakta. Ayrıntılı olarak oraya gidip de inceleyebilirsiniz. Bu tarz ekonomiyi ve piyasayı kısa kısa yorumladığım videoları kaçırmak istemiyorsan da beni takip etmeyi unutma. Çünkü güncel olarak bunları paylaşmaya devam edeceğim ve sadece takip edenler görebilecek.